Lider iki kişiyi seçsin ve erkekler evine geçsin.
Kimi seçsem acaba?
Ben gelmeyeceğim. Beni seçmeyin hiç. Ya aklımda bile olmuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Murat ne dedi?
Çünkü belki
Dedi ki sen mi gel?
Ben de gidebilirim.
Rümeysa beni götür ne olur. Murat sen gel dedi.
Belki Oğuz'u getirir, bence.
Tamam dedi. Getir.
Ya Oğuz'u ya Batı getirmez, Oğuz'u getirir.
Kedi gibi peşine
Ama
Tamam ben gitmeyeyim.
Mert'i kesin getirir.
Ben şöyle düşündüm. yani
Mert onun best friend değil mi Buse?
Karar senin bu arada. Saygı duyuyorum yani.
Hani şiplenmeyen, hayatında yani
Mert'i getirir.
Aynen.
görüştüğü olmayan birilerini götürmek istedim. Hani vakit kısıtlı ya. Orada bir tanışıp kaynaşsınlar diye. Şey, hasretle
Murat inşallah bunu akıl edip kendin gelirsin.
Dilim şey oldu. İkinizi götüreceğim. İkisini götüreceğim. Aha, yanlış anlamayın, sizin konuştuklarınız falan var. Onlar biraz...
Beyza Nur bugün böyle nişanı var sanki, saçını öyle falan.
Yüzüğümü de taktım.
Mümkünse Görkem'le. Dur bir dakika, ben mi görüyorum? Rujumu çalayım hemen.
Ben zaten ilk başta rengimi belli ettim yani o konuda.
Bay bay.
Hadi gidin bakalım.
Hadi gidelim.
Gidiyor muyuz kanki?
Şöyle düşündüm.
İçinden kim
Hadi bakalım kimi seçeceksin, ben merak ediyorum.
Mert.
Murat olabilir.
Ondan sonra ikinci seçenekle beni kimse lütfen yanlış anlamasın.
Yok ben bir şey...
İlişkisi net olan insanları götürmek istiyorum. O yüzden şunu şöyle düşündüm. Oğuzhan'la Ozan zaten Rümeysa gelecek.
Bir şey diyeceğim ama Rümeysa kimleri getirecek?
Onlar dışarıda...
Şimdi Leyla'yı getirirse Murat.
evet. Evet öyle bir seçenek var. Oğuz'la da Murat'ın ilişkisi çok okey.
Yok, yanlış anlamıyoruz o konuda.
Hiç yanlış anlaşılacak.
Evet, yanlış anlamıyoruz.
Sadece ben Murat'ı düşündüm içte.
Senin hakkın.
Rümeysa
liderimiz sensin. Liderimiz sensin şu an.
Evet.
Sen istediğini seçebilirsin, ben alınmam.
Mert'le Oğuz diyeceğim.
Problem yok.
Evet, çünkü karşı taraftan getirecek kişi Rümeysa.
Umarım Dilara'yı getirmez.
Rümeysa da Leyla, benim şimdi ikisini seçeceğimi düşünüp Leyla ile birini getirebilir Rümeysa.
Güzel, tamam.
Güzel eşleşme olmuş olur. Tahminim bu yönde.
Benim bir de birazcık kendine gelmem gerekiyor.
Evet.
Siz gidin bence, vaktiniz daralmadan. hemen bence.
Evet biz go.
Evet,
Güzelce.
Run.
Go go go.
Haydi.
Bu fırsatları güzel bir şekilde senin kafanda soru işaretleri vardı, hepsini sor.
Beyza'yı getirsin.
Hadi bol şanslar. Ben karışmam.
Haydi.
Benden millet abi.
Kimsenin ilişkisine karışmıyorum.
Gitmeyenler bir gelsin kızlar. Tati bir konusunu konuşsun.
Tati bir anlatıyordun neyi
Evet, çünkü hepimiz konuştuk.
Senin de değil mi?
Yok.
Sabah neydi içtin?
Hepimiz konuştuk, o da anlatsın.
Konuşmak istemiyorum.
Bu resim
Ama ağlama Tati, böyle yaparsan farklı tepki çekiyorsun bu sefer de.
Ağlıyor mu?
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Her şeye küsüp darılıyorsun.
Bir şey anlatmak
Tamam da orada diyoruz ki Hayatım dedim ya. Tati gel.
Ben sizi saatler dinliyorum, siz bana söz veriyorsunuz.
Tamam da dediler ya erkekler evine gitsin diye.
Zor anlatıyorum.
Ben sana orada demedim mi bir Rümeysa'ya söyleyeyim Tati. Gel sen de sen oturuyorsun hala. Kalkıp gelmiyorsun ki. Bak sürekli herkesi suçlu durumuna düşüremezsin hayatım. Sana hani kucağımıza mı alıp götürelim? Ve izleyince göreceksin sana el bebek gül bebek davranmaya çalışıyoruz.
Evet.
Nereye gitsek yanımıza çağırıyoruz.
Evet, Yanında oluyor
Çağırmasak yanımıza gelmiyorsun.
Yani gerektiğinden fazla özveri gösteriliyor sana bu evde.
burada kimse kimseyi çağırmıyor yani yanına.
Lütfen rica ediyorum ağlama.
Herkes kendisi geliyor.
Ay biri ağlayınca ben dayanamıyorum.
Ama söyledim orada bak ya gerçekten artık izlensin ya kenarda yaptıklarımız.
Yani.
Diyorum ki Rümeysa erkeklere bir şey oldu ya. Murat da dedi ya hani gelirsin. Tamam dedim.
Evet.
Dedim onu bir Rümeysa'ya söyleyeyim. Sen de gel yanımıza. Yürürken de söyledim, kalkarken de söyledim.
Evet.
Gel. Hala oturuyorsun mesela. Ya bu şekilde herkesi suçlu durumuna düşürüyorsun.
Yani-
Buna kötü
Hayır,
Bir şey söylemek
oluyorum yani.
Siz beni çağırmak zorunda değilsiniz.
istiyorum.
Ama gelmiyorsun yanımıza. Dışlanmış gibi oluyorsun.
Sizi görmek istemiyorum.
Biz çağırıyoruz.
Kimse karışmak istemiyorum.
Niye?
Ama konuşarak halledilebilecek şeyler bunlar.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Sen hiç kendini ifade etmiyorsun ki.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Bak kendinle tezatlaşıyorsun.
Efendim?
Karışmak istemeyen, bulaşmak istemeyen bir insan dün o hareketleri yapmazdı. Yani biz izlememiş olsaydık, senin anlattığınla biliyor olsaydık.
O anlamda karışmaktan bahsetmiyorum.
Evet.
Aranıza karışmak istemiyorum diyor.
Ha. Ha pardon özür dilerim.
Ama işte yaptığı olaylardan dolayı kendini suçlu
Ama
evet.
hissediyor bence. Bu yüzden yalnız kalıyor.
Sürekli nereye gitsem Tati gel.
Yani biz
Tati neredesin? Tati falan. Sürekli bundayız ve hani bu yorar bir süre
Bunu kimse demek zorunda değil.
Evet, kimse de zorunda
sonra.
Kimse bunu demek zorunda değil.
değil yani.
Bak kimse seni bir yerlere davet etmek zorunda değil.
Ama biz seni sevdiğimiz için.
Kimse sana özveri göstermek zorunda değil.
Ağlama yani. Ağlayacak bir şey yok.
Kimse sana ince davranmak zorunda değil ki bu evde yapılmış ilk belki de bu.
Ağlama.
Evet.
Vallahi Dedim kendisine de beni panik atak ettin dedim.
Bir ilk görülüyor.
Nereye gitsem hani göz teması kuruyorum ki alınmasın.
Kimse Bu evde kimse kimseye bu kadar özveri göstermemiştir.
yanlış anlamasın diye.
Benim sana karşı olan tavrım şu. Eğer biz o videoyu izlememiş olsaydık hala Beyza kötüydü.
Evet.
Evet.
Niye? Ne hakkın var bunu böyle yapmaya?
Evet, Beyza'yı yalnızlaştırmaya da hakkın
Kız zaten yeteri kadar dışlanıyor.
Ben şu an açıklasın niye öyle anlatım şeklini.
yoktu.
Ama ben bu konuda hiç haklı değilim, kabul ediyorum bunu zaten.
Tamam. Şimdi anlat neyi neden yaptığını dinliyoruz.
Aşkım bir dur konuşsun bir tane.
Hı.
İşte ben Batu'yla konuştum, sordum ne oldu ki yani, neden sen Beyza Nur'u seçti? Bir şey yani, bir şey mi hissettin onu karşı?
Tamam.
Evet dedi. Tamam dedim. O bana diyor ki ne oldu Tani, neden soruyorsun diye. Yani anlatmak istemiyorum, zamanla anlarsın dedim yani.
Tamam.
Dikkat ol demedim önce. Sonra bana diyor ki anlat anlat, hayır anlatmayacağım diye. Sonra Beyza Nur bize geldi. Batu sordu.
Ya Mert'i niye getirin? Murat'ı niye getirmediniz? Beni hiç ilgilendirmiyor.
Haydi.
Ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üzüldüm şimdi.
Bir şey değil mi? Hissetmiştim.
Sarılamıyorum.
Hoş geldin.
Ne haber?
Hoş geldin.
Çok güzel gözüküyorsun. Bak tam işte tam şu anda bunu ihtiyacım var.
Merhaba.
Evet.
Beni görüyor musun?
Rümeysa kim seçti?
Gerçekten.
Bu arada tekrar günaydın beyler.
Hasretle kim götürdü kızım?
Leyla.
Belki biliyordum.
Değil mi? Mert gel demiş, o gelmemiş.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba kızlar, hoş geldiniz.
Hello. Çok şekilsin Bart.
Hello. Günaydın.
Günaydın. Siz bizi çok güzel karşıladınız.
Merhaba. Merhaba.
Ne haber?
Merhaba.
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 Hoş geldin.
Hoş buldum İsa.
Hoş geldin Rümeysa, nasılsın?
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
Kimden?
İyi.
Leyla'dan sana selam.
Merhaba.
Aleykümselam. Beyza Nur'dan diye duydum da.
Ne ikram edelim size?
Getiremedim Leyla'yı, kusura bakma.
Yok ya, öyle şeyleri alamam. Alamam, problem yok.
Şimdi arkadaşlar yalnız takılıyor.
Yani sen kimi getirmek istiyorsan zaten getirebilirsin. Öyle bir şeyimiz yok, çocuk değiliz yani.
Leyla çok üzüldü ama çok selam var sana.
Ya, ben bunu duydum ya, şu an bu bana zaten iyi geldi.
Dedi ki Diyor ki Murat'a söyleyin o gelsin.
Ben mi?
Ben dedi ki buradan yerimden kalkamam, Murat gelsin lütfen dedi. Ben seni kötülüyorum kötülüyorum. Üstüne sen benimle kavga etmemek için yanımdan uzaklaşıp gidiyorsun.
Ben şey Hiç anlatmadım.
Bir saniye arkan dönükken sana bir tane böyle itiyorum. Yani hiçbir yerden tutulmuyor bu konu.
şey anlatmadım.
Evet.
Ya direkt her şeyi yaptığın her şeyi kabul et, inkar etme ya da üstüne bir kılıf bulma.
Aşkım bunu kabul ediyor, özür diliyor ya zaten.
Özür de
Hayır, üstüne bir kılıf buluyor, kılıf bulmasın.
Ama Bunu hangi sebeple yaptığını herkes çok merak ediyor.
Evet.
Yani niye böyle? Şimdi biz duyduğumuzda mesela hiç yanlış anlama, duyduğumu söylüyorum sadece. Sen kimsin? Sen sevgilisi misin? Sen işte flörtü müsün dedin ya mesela.
Kocan mı?
Ve hani onu Batuhan'ı niye uyarma gereği duydun? Bunu hepimiz merak ediyoruz.
Yani ben konuşamam mı kimseyle artık?
Hani baktığın zaman sen kesinlikle konuşabilirsin ama sen arkadaşı, yakın arkadaşı değilsin uyarmak için veya hani başka bir hikayen yok.
Batu zaten senin yanına ben gönderdim.
Evet.
Bana sordu. Dedi ki Tatiana benimle konuşmak istiyor.
Bat da tasdikledi bu arada.
Tabii ki de konuşabilirsin dedim ya.
Bak, bak şunu onayladı.
Tabii ki de gidebilirsin.
Bana dikkat et dedi. Beni uyardı dedi.
Takıldığımız noktalar olduğunu düşünüyorum. Sen bana biraz gönül koydun galiba bazı olaylardan dolayı. Bu konuda neye sebebiyet olduysam, verdiysem sen de bundan dolayı özür dilerim. Ve bu özrümü artık bir kabul etmeni istiyorum ve konunun kapanmasını istiyorum. Hani ki kapansın ki ben artık seni tanımak istiyorum gerçekten.
Kapanabilir mi bu konu? <laughs>
Kapanabilir ama mesela neden bir adım atmıyorsun? Yani neden şimdi?
Tanımak için şu an bir adım içerisindeyim. Bana müsaade edersen, verirsen bu imkanı tanımak istiyorum şu an.
Hayır. Kırmızı Oda'dan sonra sonuçta hiçbir çaban olmadı. Yani neyi bekledin onu merak ediyorum.
Evet, dün şöyle, Birleşme Partisi'ne Kızlar Evi'ne geldik. Oraya gelene kadar da birçok sorun, kafamda soru işaretleri vardı. Kırmızı Oda'da beklediğim konuşmayı yaşayamayınca haliyle böyle bir kafamda soru işaretleri çoğaldı.
Sadece hani söyleyiş biçiminde bir problem vardı.
Peki Şunu soruyorum sana.
o da ister istemez. Şey
Hadi kötü niyetli bunu sorma da. Peki olayı bambaşka şekilde gelip size anlatması da mı kötü niyetli değil?
Ona gelecektim ben de, ona gelecektim. Dün de abarttı bayağı bizim yanımıza geldiğinde senin ona hareketini. Öyle bir şey olmadığında...
Benim ona bir hareketim olmadı ki.
Heh, onu söylüyorum ben de sana zaten. Hani böyle
Ama kameradan o kadar gözükmüyor onun girmeyi.
Hala o kadar gözükmüyor diyor ya.
Kameralar açıdan kaynaklı mı
Gözükmüyor.
Gerçekten ben Tanya'yla aynı ortam. Duydun mu Yeliz? Kameradan o kadar gözükmüyor neyin olduğu diyor. Bunun yorumunu yaptı ya.
Tanya Gözünü seveyim. Aşkım kabul et, kabul edersen daha kolay
Şaka gibi ya.
Ben kabul ediyorum zaten.
Kameradan o kadar gözükmüyor dedi kız ya.
Ama hayır,
Durduk yere bunu yapmadım, anlayın artık. Durduk yere yapmadım.
Ben